Arkadaşlar selam. Kasktan konuşuyorum. Beni birazcık idare edin. Yanımda Afrika Kemal var artık. Afrika Kemal diyorum kendisine. Henüz Tracer 9 ile birlikteyiz ama şimdi Africa Twin'i almaya gidiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videoda motora gidip bakmıştık. Bugün ise artık anlaştık. Gideceğiz motorumuzu. Esengül'e gideceğiz şimdi buradan. Ondan sonra motorumuza bakacağız. Ondan sonra satış noter işlemlerini yapacağız. Ben artık Afrika ile mi dönerim, Tracer'la mı dönerim, yolda değiş tokuş mu ederiz bilmiyorum. Bakalım, yolda görüşürüz. Tahmin edin yine neredeyiz? Yine Mehmetçik Vakfı'nda, bardaktan da görüleceği anlaşılacağı üzere Starbucks'tan 100.000 dolar reklam parası aldım kanka Motopark TV'ye. Kemal biraz heyecanlı. Gidiyoruz şimdi. Esengül'e gidiyoruz arkadaşlar. Yine Mehmetçik Vakfı'nda durduk, bir kahve molası yapıyoruz. Buradan yapıştıracağız. İstanbul Şişli. Şişli'de miydi?
Şişli. Esenyurt Şişli.
Şişli'ye gideceğiz işte. Esengül'e gideceğiz. Makine oradaymış zaten. Bakım mı yapılıyor şimdi makinamıza?
Şu an bakımda.
Ay severim. Sıfır yağ. Oh mis gibi gelirken gazlarız. Çalarım gelirken Afrika'yı birazcık söyleyeyim.
Bakacağız.
Bir dehlerim Afrika'yı da.
<laughs>
<laughs> Öyle işte bir kahve içiyoruz arkadaşlar. Buradan tekrar şeye devam edeceğiz işte. Orada işte motorun alım satım işleri falan olur diye düşünüyorum. Belki dönüşte oradan bir değişiklik yapıp KTM'ye uğrayabiliriz. Norden gelmiş. Norden'i bir görmek istiyorum. Onunla ilgili bir konuşmak istiyorum hem. Bakalım biraz İstanbul kazan biz kepçe yaparız yine bugün. Güzel vlog çıkar diye düşünüyorum.
Alo.
O yüzden şimdi ben kahvemi içiyorum.
AK değil AT ya. Evet.
Bu arada lütfen kanala şuradan abone olun arkadaşlar ve aşağıda biraz yorum yapmanızı istiyorum.
Tamam. Tamam var. Onun resmi var ya.
Videolarda etkileşim yükselince daha böyle yayılıyormuş video.
Var var.
O yüzden şu motopark sever arkadaşları bir görelim.
Aha, almış.
Yazın bakalım yorum, bir şeyler deneyelim. Yorumlar biraz artsın aşağıda, bakalım etkileşim artacak mı?
Tamam.
Böylece izlenmemiz daha yukarı gidebilir.
Hemen atayım ben sana şimdi.
İzleyen arkadaşlardan rica ediyorum. Aşağıya ne olur olmaz bir şeyler yazın bakalım. Bir test yapacağız bakalım.
Yoksa kalsın bence o.
Sonunda ben geçtim ya komutaya. Arkada oturuyorum. Africa Twin alacakmış. Heyecanlıymış. Yerleştire yerleştire gidiyor. Arkadaşlar biliyorsunuz sürücüler ne kadar iyi olsa da sürücü bir insan artçı koltuğunda oturduğu zaman tedirgin oluyor. Bu demek değil ki Kemal kötü sürüyor. Kardeşim şimdi arkamda arkasından konuşuyormuş gibi olmayayım. Önünden konuşuyorum Kemal. Şaka bir yana adam yerleştire yerleştire gidiyor.
Artçı olmak da biraz böyle bir garip geliyor süren adama. Size de öyle oluyor mu bilmiyorum. En iyi arkadaşınız da sürse arkadaşlar, size soruyorum. Artçı konumundayken ne hissediyorsunuz? Bir yazarsanız sevinirim ya. <laughs> Korkmuyor musunuz? Doğru söyleyin. Yani gidonda en güvendiğiniz adam bile olsa, ulan Rossi olsa dersin ki lan ne oluyor ön tarafta, bir ben müdahale edemiyorum falan. İşin açığı böyle bir gerekli gereksiz bir stres başlıyor arka koltukta oturduğunuz zaman. Bana öyle oluyor, bilmiyorum size nasıl oluyor. Siz artçıyken neler hissediyorsunuz, bir yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Okuyalım bakalım, eğlenceli yorumlar geleceğini düşünüyorum. Evet ya, ön tarafta giderken bu öncem bayağı rüzgar kesiyor. Ben arka tarafta böyle bir rüzgar komasına girdim az önce. Kafam ağrıdı rüzgar sesinden. Ön taraf güzelmiş ya. Bu arada da yani hiç gittiğimi hissetmiyorum motorla ya. 170 falan yapıyorum ama çok stabil her şey. Gayet güzel Tracer'da böyle yolculuk. Arka koltuğunun, yani Artçı Mehmetçik Vakfı'na kadar İzmit'ten ben arkada geldim arkadaşlar. O yüzden video çekemedim. Arka koltuğunun kesinlikle benim KTM'den daha rahat olduğunu söyleyeyim. Çantası çok rahat bir kere Yamaha'nın abi. O yaslanma pedi sırtınızı hiç ağrıtmıyor Yamaha'da. Ama bizdeki KTM'de maalesef o kadar konforlu olmuyor. Artçı selesi için söylüyorum. Biliyorsunuz bu ara böyle çok sık seyahat eder olduk. 2 gün önce İstanbul'daydık. Bir önceki videoda, bu videonun devamı arkadaşlar. O gün motora bakmaya gitmiştik. Ben böyle bir göz ucuyla, Apo abinin deyimiyle ellerimi cebime soktum. Apo abiye buradan gönderme yapıyorum. Motorun etrafında bir döndüm. Bana gayet temiz geldi. Ama tabii ki aldığımız zaman da bence bir göstermekte fayda var diye düşünüyorum. Motor şu an zaten bakımda, bakımı yapılacak. Yağı falan değişecek herhalde. Ondan sonra biz ondan Honda Esengül'den teslim alacağız motorumuzu. Sonra tek makine geldik. Çift makine döneceğiz inşallah. Yani şartlarda bir değişiklik olmaz ise, bir aksilik çıkmaz ise. Bir ara video vardı arkadaşlar. Onu hangisini önce yükleriz ederiz bilmiyorum ama orada da XR'a bindik biliyorsunuz. Bursa'ya gittik Teknik Oto'ya. İki tane S1000 XR sipariş geçtik. Bakalım 2022'de makinenin bu arada renkleri değişiyormuş. Farklı kırmızı siyah olanı var. Yine Nardo Grey var yanılmıyorsam. Bu Tricolor HP işte M rengi, M Sport rengi benim çok hoşuma gidiyordu. M Sport rengi de değişti. Aslında değişen çok bir şey yok. Şöyle söyleyeyim, stickerların yerleri değişiyor arkadaşlar. Stickerların böyle biraz desenleri değişmiş. Ama makine yine aynı makine arkadaşlar. Ben çok beğendim ya. Şimdi Tracer alınma kardeşim. Tabii ki aynı kefeye koymuyorum arkadaşlar. Makinenin orada şeyler XR'lara ne kadar dendi? Gerçi gelince kur farkı olabilecek ama 427 bin lira arkadaşlar. 427 bin TL şöyle söyleyeyim, ekstrasız. Yani öyle bir tur camı takılacak öne. Çanta sistemi olur mutlaka daha onlara. O yüzden makinenin fiyatları biraz daha artar. Yani 250 bin lira bandındaki Tracer'la gidip de S1000 XR'ı tabii ki kıyaslamayacağım.
Ha, bunun da hiçbir eksisi yok, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela yolda gayet rahat. Bakalım ya, şu Afrika'yı alalım. Afrika'yı da merak etmiyor değilim. Henüz bir Afrika Twin'e daha önce DCT'ye 1000'ine binmiştim. 1100'ünü kullanmadım. 1100'ü de bakalım bugün Kemal'cim manuel olan L0, L4'ünü alacağız. Geçen geldiğimde burada tam kameraya yine burada girdim arkadaşlar. Dedim ki yine aynı şeyleri söyleyeyim. Biz dedim İstanbullu olmayanlar böyle İstanbul'a gelince Boğaz Köprüsü'nden falan geçerken şöyle deriz ki bir boğaz havası alalım. Arabaylayken camı falan açarız, motordayken aç vizörün camını böyle. Geç sağ şeride, kıyı kıyı git, boğazın keyfine var. Orada kamera tabii ki time lapse'e takılmış. Videodan çıkmış. Bu GoPro benim iyice canımı sıkmaya başladı. Böyle kendi kendine hareketler falan yapıyor bazen. Biraz deli ediyor beni. Şimdi yine tabii ki ne yapacağım? Boğaz havası alacağım. Şöyle bir keyifli keyifli bir geçeyim boğaza. Köprüde kalabalık biraz ama. Oh, şöyle boğaz havasını alayım. Kurye arkadaşlarım geçsin. Ben şu aradan giderken birazcık tedirgin oluyorum arkadaşlar. Sizle konuşurken biraz da açayım. Şöyle bir boğaz havası almayalım mı ya? Oh, yapıştır be. Şöyle ben sola geçeyim de. Kurye arkadaşlar geçiyor, takılmayalım onlara. Bak arkadaşlar, İstanbullular için değil ama İstanbul dışından bizi izleyen arkadaşlarım için. Çekin oksijeni abi içinize. Oh, bak sizin için böyle bir boğaz havası. Bir de sol taraftan alın havayı. Önüme de bakayım bir yandan size gösterirken. Hava da güzel. Nice. Bayrağımız yine şahane dalgalanıyor. Müthiş. Oh. Doldur ciğerlerini. Şimdi her gün buradan geçen adam için bu çok sıradan bir şey olabilir ama benim için değil ya. Evet, ben de arada bir gelip gelip gidiyorum ama seviyorum yani şu köprünün üstünde olmayı. Tabii hava şartları iyi olduğu sürece arkadaşlar, bazen böyle Instagram'da falan görüyorsunuz şeyleri, otobüsler böyle siper olmuşlar motorlara. Tamam, güzel, dayanışma olarak güzel bir görüntü ama yani o kuryenin yerinde olmak istemezdiniz, emin olun. Böyle çok rüzgarlı havada motor sürmek gerçekten hani başına gelmeyen bilemez o işi. Allah vallahi herkese yardımcı olsun. Kurye kardeşlerimin işi zor ya, havalar soğudu. Lütfen kapınıza gelen kuryeler arkadaşlar birazcık nazik olun. Hani motor süren arkadaşlarım zaten nazikler. Eğer bizi motor sürmeyenler de izliyor ise, yani yemeğin soğumuş, paketin bir gün sonra gelmiş. Ben size söyleyeyim, o adamın suçu değil yani olanlar. 10 tane paketi verip 10 tane yemeği veriyorlar bir adama, çık dağıt diyor. Yani adam şimdi ilk giden memnun, ikinci giden memnun, üçüncü diyor ki işte dördüncüye bir soğumuş demeye başlıyor. 10. diyor ki kurye çok geç geldi ya. Kurye geç gelmedi kardeşim. Adam restoran kitlemiş 10 tane paketi adama. Ne yapsın adam yani? Kaç tane eli kolu var yani? Hava şartları soğuk. Biraz vicdanlı olun be. Vallahi ben yemek sepetinden falan sipariş verdiğim zaman Kuryeniz acele etmesin gibi notlar bile düşüyorum bazen yani. Soğuksa soğuk, ne yapayım kardeşim, koy mikrodalgayı ısıt ye bir daha. Ha, çok hazırlayanla ilgili bir şikayetiniz varsa yazarsınız oraya yorumlara, işte kuryelik değil işte aşçınızı değiştirin yaz. Ne bileyim ben. Zor aga zor. Para kazanmak zor artık. O yüzden kuryelerimizin ben artık gerçekten daha farklı bir pozisyon açılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kurye işi böyle artık ciddiye alınması gereken bir iş ve bence ekstra artık belgeler falan çıkacak bu iş için yakında. Göreceksiniz arkadaşlar. Nasıl otomobil, kamyonet falan sürerken K belgesi isteniyor, psikolojik bilmem ne kağıdı, cartı curtu. Yakında bu işler kuryelere de gelecek arkadaşlar. Çünkü kuryeler inanılmaz bir sektörde büyümeye başladılar. İnsanın gözle görmediği, belki bazen işte böyle haşa ben... Buradan mı Kemal? Devam. Ne diyordum? <laughs> Rence bak. Bugün yine bir pembe araba takıldı arkadaş. Hem pembe hem de kabrio hem de jip. Enteresan gerçekten. Çok göze çarpıyor ya. Bayan abla varmış içinde. Çok bakmayalım. Askıntılık yapıyor. Bize motorcu demesinler ondan sonra. Sapık motorcular adına adımız sapık motorcuya çıkmasın. Evet, gelmek üzereyiz. Buradan mı? Ben buraya hiç gelmemiştim. Biraz karıştırabilirim arkadaşlar, olabilir. Honda'ya da Yamaha'yla gelmek. Neyse, Honda alıp çıkacağız Allah'tan. Geldik arkadaşlar.
A few moments later.
Olmadı yani. Ben bunu dedim Yamaha vardı.
Arkadaşlar motorun değişecek plakası elimde. Tanananan, Afrika'da burada.
BC bir arkadaşıma verdim. O kadar rahat
Bununla geldik. Bunu da alıp döneceğiz. Kanka plaka çıkmıyor ya.
Sonra bunu aldım.
Bir şey sıkışmış araya. Plaka gelmiyor. Dermem. <laughs> Al kanka. Hop falan böyle. Al kardeşim plakanı.
Teşekkürler, sağ ol.
O Chili's plaka. Bu Asian plakaydı. Kripto Kemal ya. <laughs>
Kripto denk geldi, tesadüf diyelim.
İyi.
Oradan mı geldi? Kriptodan mı?
Motor da yok canım.
Ha.
Oradan alma.
Hayır, ilk dönem borsadan geldi de.
Plakaya denk geldi. <laughs>
Yani.
O yüzden mi Chiliz'den aldım plakayı? Denk mi geldi Chiliz?
Yok, hiç öyle bakmadım ya.
Anladım. Hadi hayırlı olsun, hadi gidelim notere.
Plakaya takıldım. Hayırlı olsun inşallah. Gidebiliriz.
Hadi bakalım, düşelim yola. Evet, birazdan plakamızı taktırmaya gideceğiz. Şu an buradan motoru aldık. Hayırlı olsun kankim. Çak.
Eyvallah kanka.
Afrika Kemal be.
Teşekkürler.
Tekrar gösterelim şöyle. Gündüz gözüyle. Bak bak. Bakışlara falan bak. Üf. Çok karizma değil mi ya? Bin bakayım lan üstüne.
Hadi bismillah.
Nasıl?
O alçakmış bu.
Yükseliyordur o da.
Ha. Bu ne?
<laughs> Bu ne? Bu ne işe yarıyor?
<laughs> Bu ne?
Kanka bundan ne oluyor falan? Çözeceğiz yolda.
Oo, dörtlü mörtlü güzel.
Yakışır kardeşime be.
Yeri çok güzel. Bunu sevdim.
He? Bunu...
Şu selektör olayını sevdim.
Ha. Neyse yolda takaslarız, hadi çıkalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, Afrika geldi. Afrika geldi.
Uhu, çok güzel be. Rengi falan çok yakışıklı ya. Yakıştı kardeşime, maşallah, nazar değmesin. Kazasız belasız sür be. Çok merak ediyorum nasıl bir sürüş şeyi var. Ben de binmek istiyorum şu an ona. Hadi bakalım ya, hayırlı olsun. Sonunda oldu istediği. Ona da bir Afrika'yı kısmet etti. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Kadıköy'e gidiyoruz. Aynen 15 Temmuz Şehitler Köprüsü tarafından bir Kadıköy yapalım. Yol büyük bir ihtimalle trafiklidir şu anda. Aynen Kadıköy Ankara. Gel kanki. Ulan be, park sinyal şeyle Amerikan parkların yansın be. Çok yakışıklı duruyor ya. Of. Lokum lokum. O kadar güzel duruyor ki arkadan Afrika. Vallahi güzel makine. Tekrar tekrar şöyle kulağımı yapayım, şöyle bir yerlere vurayım. Vurayım. Nazar değmesin kankime.
You give me feelings I never felt before. Now I lost my mind waiting for you to make up your save. I can't help it. I wanna be with you all the time.
Arkadaşlar artık son durak olarak Spor Moto'ya geldik. Şimdi buraya niye geldiğimi göstereceğim size. İnşallah bunun tanıtım videosunu falan da yapacağız. Keyifli güzel bir şeyler çıkartırız diye düşünüyorum. Ve karşınızda Norden 901 arkadaşlar. Buyurun. Canlı canlı görün arkadaşlar. Böyle güzel bir sarısı var. Onunla beraber güzel bir antrasit gri rengi var. Böyle dişi lastikleriyle tam böyle çamura saplanmalık, batmalık, offroad yapmalık güzel böyle dakarımsı bir motor yapmışlar. Altyapısı 890'dan geliyor ama görüntü çok daha farklı. Az önce üzerine şöyle bir oturdum. Şu koltuğun ne kadar geniş olduğunu göstermek istiyorum. Artçı koltuğunun ve ön koltuğun. Bak böyle kuyruk tasarımını da göstereyim size. Husqvarna'nın tasarımı güzel ya. Bu arada lastikler Pirelli STR. Bak böyle şurada kadranı falan göstereyim arkadaşlar size. Kısa böyle bir görün. Neler var içinde, böyle bir sürü oynayabileceğiniz çeşit çeşit şey yapmışlar. Orijinal sis farlarıyla birlikte geliyor. Şöyle solu göstereyim. Şimdi bir de ışıklarını görün abi. Yani görüyor musunuz bilmiyorum ama değişik bir tarzı var yani, tren farı gibi bir şey. Tren kafası gibi bir farı var böyle kocaman. Hem retro. Bakalım artık test ederiz Norden'i geldiğine göre diye düşünüyorum. Bu tarafta Husqvarna bölümünde arkadaşlar gelip kendisini görebilirsiniz.
A few moments later.
Tahmin edeceğiniz gibi arkadaşlar Afrika'yı çaldım Kemal'den. <laughs> Oo, kocaman be. Şuna bak. Arkadaşlar gerçekten Tracer'dan sonra kocaman bir şey bu ya. Oo, konforlu konforlu gidelim. Şimdi şuradan çevre yolu yapalım. Viraj aydınlatmaları falan güzel, evet. Bak yatırınca aydınlatıyor köşeyi. Resmen bakışları var ya. User diyor. Tur. Tura geçelim. Tur modunda gidelim. Quick shifter'ımız yok mu ya? Aa. Evet arkadaşlar, Afrika için şimdilik bir şeyler söylemek zor ama lafı da artık çok fazla uzatıp sizi de yormak istemiyorum. Afrika'nın incelemesini tabii ki yapacağım. Böyle güzel bir L4 incelemesi yaparız. O yüzden şimdilik şuradan kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen. Yorum hakkında söylediklerimi biliyorsunuz. Biraz etkileşimi arttıracağız. Kanalımızı daha üst seviyelere taşıyabilmek için lütfen iyi kötü de olsa arkadaşlar yorum yapmanızı istiyorum. Sizden böyle bir şey rica ediyorum. Beni kırmazsınız, çok teşekkür ederim. Artık kendinize dikkat edin. Başka bir bölümde görüşmek üzere diyorum. Ve ben kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.